İkinci mesele bu şirket kurulduktan sonra borsaya açılma meselesidir. Bu para temin etmek için ilginç bir yön. Zaten çok ortaklı şirketler borsa, hisse senetlerinin ortaya çıkması budur.
Esas maksadı da bu.
Biliyorsunuz çok önemli bir reformdur. Sermayesiyle sınırlı şirketlerin kurulması.
Evet.
Daha evvel şirketler iki ortak, üç ortak kolektif gibiydi ama o şirket, evet, yalnız koyduğun parayla değil, bravo, koyduğun parayla değil her şeyin gidiyordu.
Bütün mal varlıklarıyla insanlar sorumluydu. Sınırlı sorumlu. Sınırlı sorumlu oluşur.
Diyelim ki sen bir yere ortak oldun 100 bin lirayla. Senin burada 10 milyon liralık varlığın var. O 100 bin lirayla ortak olduğun şirket battığı zaman o şirketin bütün sorumluluğu sana sirayet ediyordu. Bundan kurtulmak için sadece hisse senedimle sorumluyum.
Hisse o,
O batarsa hisse senedim yok olur. Ha kendim ayrıca bir krediye özel şahsi kefalet vermişsem ondan da sorumluyum.
sermaye payıyla veya.
O ayrı. Onun için bu sermaye piyasasının olması yeni şirket kuranlar için bir imkandır. Sen şirketini kurarsın, bir noktaya taşırsın, ondan sonra borsaya açarsın, bir miktar hisse satarak bankadan kredi alacağına oradan para alırsın. O parayı da akıllı kullanırsan işini büyütürsün.
Evet.
Ama sermaye piyasasına girmek ancak belli bir başarıdan sonra oluyor tabii.
Tamam, insanların ilgi göstermesi için ben biraz böyle tarihe.
Şimdi bir de başka bir şey daha anlatayım.
Hı.
Şimdi mesela bir şirket kurduğun zaman muhakkak lideri takip edeceksin. Mesela ben bu şirketi kurdum plastik piyasasında. Plastik piyasasında en başarılı şirket kim? A şirketi. O zaman eleman alacaksam şirkete A şirketinden alırım. Nasıl alırım? Benim muhasebe müdürüne ihtiyacım var. Giderim A şirketindeki muhasebe müdür muavini, önü tıkanmıştır, önünde müdür vardır. Ona teklif yaparım.
Evet.
Gel ben de muhasebe müdürü ol, biraz da fazla maaş veririm ve onu alırım kendime. Çünkü onu aldığım zaman bu başarılı olan A Plastik şirketinin aslında hayat hikayesini de transfer etmiş oluyorum. O adam çünkü oradaki tecrübesini kullanacak, hatta sana da bu konuda bilgiler verecektir. Şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık. Mesela A şirketi diyelim ki pazarlama yapıyor. Bir kasabada bilmem kime bayilik veriyor, falancıya vermiyor. Sen de onun gibi davranacaksın. Demek ki o adamın bir tecrübesi var.
Evet.
Yani bilmem ne müşterisine, X müşteriye A şirketi 6 ay vadeli senetle mal veriyor. Y müşterisine de sadece peşin parayla mal satıyor. Sen de aynı şeyi yapacaksın.
Yani iyileri taklit edeceksiniz. Bunu geçen hafta da konuştuk. Yani taklit kötü bir şey değil.
Lider ve başarılı olanı taklit edeceksin. Ondan sonra da devamlı gözleyip Analitik yorum yapacaksın tabii. Nerede yanlış yaptım, nerede doğru yaptım gibi.
Tamam. Gençler genellikle ama yani böyle büyük başarılara imza atanları örnek almaya çalışırlar. Mesela Facebook, Zuckerberg. Yani diyorlar ki işte üniversitede öyleydi, böyleydi. Dolayısıyla ben de üniversitede yani çok başarılı olmam gerekmiyor. Şunu yapmam gerekmiyor. Ben de olabilirim. Aslında siz de böyle bir hayal ile başlar dediniz de aslında sonra çok da hayallerden söz etmediniz. Somut şeylerden söz ettiniz. Ben biraz daha mesela eskiye dair fikirlerinizi almak isterim. Mesela ben bu soruları okurken işte bizim bu videoların altında aklıma mesela kaşifler geldi. Kaşif de bir tür girişimci değil mi mesela? Yani Kristof Kolomb belki başkalarını da ikna etmeye çalıştı. İşte hükümdarları falan gemilerini donatmak için falan ama yani bir kere hayatını ortaya koydu. İkincisi başarısızlıkla da dönseydi belki de kellesi giderdi falan. Yani bir sürü insana borçlandı ve borçlandığı kişiler de hükümdarlar. Ama dikkat ediyorum, nihayette bir bilimsel temeli var. Bir inancı var, bir hayali var, doğru. Ama bir de bilimsel temeli var. Yani o güne kadar denizcilik konusunda veya seyahatler konusunda olan her şeyi okumuş, her şeyi biliyor. Yani o güne kadarki olan bilgilerin hepsini biliyor. Veya Zuckerberg yani bir hayal etti ve işte Facebook ortaya çıktı diye bir şey değil ki. İnsanların arayışlarını biliyordur muhtemelen. Veya biz işte son videolarımızda Bitcoin'i konuştuk. Yani böyle bir kripto para veya başka bir şey yaratacak olan insan aslında o alandaki neredeyse her şeyi bilmiş olması gerekiyor. Yani bu da bilimin o gün vardığı seviyede o konuya tam bir hakimiyet demektir. Yani dolayısıyla okumadan, bilmeden işte ben girişimci olacağım demek bana biraz şey gibi geldi yani.
Şimdi burada ekstrem olaylardaki insan karakterleri farklıdır. Onlar biraz manyaktır. Yani Kristof Kolomb'unki manyaklıktı zaten.
Tamam ama
Zaten hayatı da berbat olmuştur onun. Dönünce bilmem ne oldu, bir şeyler bir şeyler. Normal olarak, genel olarak doğru olan bir yerde giderken en önde olmamaktır. En önde olunca çukurlara düşersin. Halbuki önde başka biri varsa onun düştüğü çukura sen düşmezsin. Onun için kaçakçılar da önden şey götürürlerdi ya mayın tarlasına.
eşek diyorlar.
Ha. Onun için ben genel olarak Önde sivri böyle hiç denenmemiş şeyleri tavsiye etmiyorum. O ne zaman olur? Sen belli bir varlık edinmişsindir. Bir kısmını risk sermayesi gibi bu tip şeylere atabilirsin.
Yatırırsın.
Yani seni hırpalamaz, yok etmez, hayatını mahvetmez. Onun için benim tavsiyem ille de ben hiç olmamış bir şey yapacağım diye yapmak gençler için çoğunlukla hayal kırıklığı olur diye düşünüyorum.
Pekala ama Net Holding böyle çıkmadı mı ortaya? Turizm diye bir şey yoktu.
Yo, olur mu? Hayır, hayır, hayır. Ben Net Holding'i kurarken çok uzun uzun düşündüm. 3-4 sene düşündüm. Rehberlerle görüşmeler yaptım. Ondan sonra daha evvel de başarısız tecrübelerim vardı. İşte 2 defa işten kovuldum. Eczane açtım, iflas ettim falan filan. Oradaki olay bir şeydi. Yani kitap slide satılıyor değişik kalitede. Tercüman rehberlere soruyorlar turistler. Ya ben hangi slide'ı alayım, hangi kitabı alayım diye. O zaman da Keskin Kolor en iyi markaydı.
Matbaa.
Biz de rehber olarak tabii şey diyoruz ki turistlere Keskin Kolor'u tercih edin diyoruz. Çünkü evlere gittiğinde rezil olmasınlar yani. Çünkü bazen satıcılar iyi kar edelim diye en kalitesiz malı dayıyorlar turiste. Şimdi benim niyetim şuydu. Tercüman rehberler turistin nabzını iyi tuttukları için gerek alışverişte gerek şurada tercüman rehberlerin idare edeceği şirketlerin daha başarılı olacağı inancındaydım. Ama dedim bunu önce kitap slayttan başlayalım. Halı kuyum meselesine geçmeyelim.
Çünkü maliyetleri daha yüksek.
Çünkü halı kuyumda maliyet yüksek, bir de halı kuyumda kapalı çarşıda dev gibi şirketler var. Bütün rehberleri kışın finanse ediyorlar, yardım ediyorlar. Onların sahasına girersen şirket kurulur kurulmaz seni boğarlar. Onun için hiç kimseye bahsetmedim bu fikirlerimden. Sadece dedim ki kitap slide satacağız dedim. Yani şirketi öyle kurduk. Ve kurduktan sonra da dedik ki en kaliteli slaytlar net slide, net adı da oradan geldi. Yani kitap slide için net markası. Her lisanda kolay telaffuz edilecek şey aradık, neti bulduk. Ve bir hece ve rahat söyleniyor.
Bir hece.
Biz bunu ortaya çıkardıktan sonra bir üstünlüğümüz oluştu diğer markalara göre. Çünkü tercüman rehberler bedava senin reklamını yapıyor. Otobüste diyor ki şimdi diyor birçok şey satılacak burada diyor kitap slide. Net markası en kalitelisidir, dikkat edin diyor, bu kadar. Başka bir şey söylemiyor. O kendiliğinden müşteri net markasını arıyor falan filan. Böyle başladı. Sonra mağazacılık işine girdik. Mağazacılık işindeki hizmetleri diğerlerinden daha iyi yaptık. O çok şeydir, Bazar 54 hikayesi. Kuyum işine, halı işine, ondan sonra işte otel işi, şu işi, bu işi turizmin diğer sektörlerinde büyüttük. Ama işin başında Belli bir düşünme ve gözlemlemeden sonra ortaya çıktı bu. Yani hemen pat diye çıkmadı.
Ben biraz macera gibi algıladıydım. Yani şöyle, turizm sektörü gelişecek, ben de turizm alanında iş yapayım gibi düşündüğünüzü düşündüm.
Yok, macera değil. Turizm sektörünün gelişeceğini düşünüyorsun tabii. Düşünüyorsun da orada gimmick, enteresan ufak nokta şu. Tercüman rehberler senin ortağın olduğu zaman ve senin sattığın malı hakikaten kaliteli olduğuna inandığı zaman senin ücretsiz pazarlamanı yapıyorlar. Müthiş bir komparatif avantaja, diğer markalara karşı avantaja şey yapıyorsun.
Dönüşüyor.
Ne derler, dönüştürüyorsun.
Dönüştürüyorsun.
Öyle ilginç oldu ki şirketi kurar kurmaz bu bildiriyi yayınladık. Bizim rehberler net marka deyince bütün satıcılar şaşırdı. Net nedir dediler böyle. O zaman bize geldiler mal almaya. Diğer markalar geldiler bize, dediler ki ya siz bizi mahvediyorsunuz ya, bizim bütün malımızı siz alın kardeşim dediler. Ondan sonra bizim ikinci şeyimiz başladı işte, net, kent diye bir şeyler bir şeyler. Sonra batıyorduk sizin bu 20 Temmuz yüzünden. Biliyor musun?
<laughs> Kitaplarınızda var o.
20 Temmuz geldi, turizm bitti ve bizim bütün şeyler çöktü.
Turist akını durdu.
İki kişi çalışıyor o zaman şirkette. Sadece iki kişilik bir şirket. Ufacık bir yerde. Şirket battı. Ya zor sıyırdık vallahi o işte.
Bütün dünya bir salgın döneminden geçiyor. Ve yani nihayette pek çok şeyin değişeceğini tahmin ediyoruz. İnsan davranışlarını etkileyecek. Zaten yavaş yavaş her şey değişiyordu da bu muhtemelen değişimi hızlandıracak. Yani bu girişimcilik mesela bu önümüzdeki dönemde nasıl bir rol oynayacak veya şu anda nasıl bir rol oynayabilir diye düşünüyorum ben bazen.
Şu anda oynuyor canım.
Yani insanlar yeni işler yaratmak veya farklı şeyler yapmak için nasıl?
Şu anda oynuyor tabii canım. Şu anda oynuyor. Mesela evden sipariş şeyleri, yeni firmalar çıkıyor. Başka şeyler. Yani bu yeni ortamın getirdiği ihtiyaca göre insanlar bunu karşılıyorlar. Bu çok güzel bir şey. Serbest piyasa bu. Yani piyasa senin ihtiyacını görüyor ve karşılıyor. Ama bu arada bu ihtiyacı görmek için uğraşanların bir kısmı da beceremiyor, batıyor. Sen başarılı olanı görüyorsun. Mesela Türkiye'de de yeni yeni firmalar çıktı.
Evet.
Ama yani internet zaten yayıldı. Yani cep telefonundan bilgi alma şu bu daha yaygınlaştı. Onun dışında fazla bir fark görmüyorum. Mesela örnek vereyim sana. Buna benzer salgın Birinci Dünya Harbi sonunda oldu. Grip salgını.
Hı hı.
Ve İspanyol gribi dediler.
İspanyol gribi dedikleri.
Bu bundan çok daha gaddar bir olaydı yani. Ve o sırada 50 milyon kişiye yakın adam öldü bu gripten. Grip bitince ne oldu?
Normal hayat, rutin devam etti. İşte grip ilaçları bulundu, aşıları bulundu vesaire. Yani insanın basic, esas ihtiyaçları, DNA'sına kaydedilmiş ihtiyaçları var insanın.
Tamam, o ihtiyaçlar hiyerarşisi var.
Yani o ihtiyaç hiyerarşisi değişmez.
Yani
İnsan ihtiyaçlarının hiyerarşisi değişmez. Bunların özünü söylemiştik. Birincisi hayatta kalma.
beslenme vesaire.
İkinci, hayatta kalma bir numara, üreme iki numara, beslenme ondan sonra geliyor. Giyim ondan sonra geliyor. Bunlar esas bunlar. Her şey bunlara göre, insana göre dizayn ediliyor. Senin karşındaki de zaten sana uygun bir şey yaptığı zaman muvaffak oluyor. Sana uygun bir şey yapmadığı zaman ne oluyor? İflas ediyor, çöp oluyor.